Merhaba arkadaşlar, Kombi Doktorundan Yunus ben. Bu videomda sizlere Vaillant F yetmiş beş arızasından bahsetmek istiyorum. Bu arızayı gördüğümüz zaman arkadaşlar öncelikle kombinin basınç göstergesine bakmanız gerekmektedir. Basınç düşük ise kombiye ihtiyacı olan bir buçuk su basıncını eklemeniz lazım. Basınç yerinde ise sistemde hava olabilir arkadaşlar. Peteklerinizi kontrol edip sistemde bulunan havayı boşaltmanız lazım. Hava kısmını hallettik. Hala problem düzelmediyse arkadaşlar kombinin basınç sensörüne bakılması lazım. Basınç sensörü bozulmuş ise pompanın çalışmasını kontrol edemez ve kombi F yetmiş beş arızasında takılı kalır. Bu anlattıklarımda problem yok ise ihtimal olarak en yüksek olan kombi pompasına bakılması lazım. Kombi pompası sıkışmış veya yanmış olabilir arkadaşlar. En son ve en düşük ihtimal kombi anakartında problem olabilir. Anakartın tamiri veya değişimi gerekebilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder. Kanala abone olup like atmayı unutmayınız arkadaşlar.